Evet. Şimdi sağıma götürüyoruz. Sağımımız yine bu arı çiftliğimizde. Maşallah. Bu sene gerçekten çok bereketli oldu. Sağım alanına girmeden önce, tabi orası kapalı bir yer. Mutlaka içerisindeki arıları çıkartmaya çalışıyoruz. Olabildiğince bazen orada da çıkıyor ama tabi ne kadar olursa, az olursa o kadar iyi. Yani epey zor. Hadi çıkın çıkın. Bunlar dolu ya. Nereden gelmiş bu kadar?